Sitemiz Perabet'e giriş yapıyoruz. Para yatırmaya basarak yatırım yöntemlerinden anında transfer Papara'yı seçiyoruz. Ad soyad bilgimizi girdikten sonra yatırım tutarını giriyoruz ve devam et butonuna basıyoruz. Karşımıza yatırımı göndereceğimiz Papara hesap numarası açılıyor. Bu numarayı alarak ve ödeme sayfasını kapatmadan hemen Papara hesabımıza giriş yapıyoruz. Gerekli ödeme işlemini gerçekleştiriyoruz. Tekrar ödeme sayfasına dönerek ödemeyi yaptım butonuna basıyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Gerekli kontrollerin ardından yatırımınız kısa bir süre içerisinde hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar.